Gene çok güzel bir modelle geldim. Gördüğünüz gibi bugün sizlere bu güzel ve zarif modelin yapılışını anlatacağım. Şöyle yakından göstereyim ben sizlere. Evet, gerçekten çok şık ve zarif bir model. Modelim tek sırada bitiyor arkadaşlar. O yüzden kaldığım yerden devam edeceğim. Ama yapılışına geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Böylece yüklediğim yeni videoları buradan takip edebilirsiniz. Abonelik tamamen ücretsiz. Kesinlikle hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ayrıca bol bol yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Erişim düşük olduğu için desteğinize ihtiyacım var. Bildirim zilini de açarsanız yüklediğim yeni videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Evet, isterseniz hemen yazmamın tanıtımını yapıp yapılışına geçelim. Yazmam Cenk Yazma'nın siyah renkli yazması. Pullarım da şöyle gördüğünüz gibi yıldız pullar, gold rengi. Bunların tabi başka renkleri de var. Ben sarıyı tercih ettim. Sarıyı kullandım. Bütün tuhafiyelerde bulunan pullar. İstediğiniz rengi alabilirsiniz. İpim de zaten altın başan siyah renkli ipi. Evet, isterseniz hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, diyelim ki en baştan başladık ve hemen şöyle küçük bir ilmekle başlayalım. Önce başını tarif edeyim. Sonra kaldığım yerden devam edeceğim. İlmeğimi çektim şu şekilde. Gördüğünüz gibi küçük bir ilmek oluşturdum ve yazmamı aldım. Herhangi bir tığ batısının içinden giriş yapacağım. Bu arada tığlamayı da ben iki zincirle yaptım. Siz elinizin ayarına göre 3 zincirle de yapabilirsiniz. Şöyle milimin üstüne 3 kere doladım ve herhangi bir tığ batısının içinden şöyle girişimi yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde çıktım. Evet arkadaşlar, tekrar 3 kere doladım milimin üstüne. Gene aynı yere, aynı tığ batısının içine şöyle girişimi yaptım. Ve gene önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 şeklinde çıktım. Ve ucunda toplam 4 tane, pardon 3 tane ilmeğim oldu gördüğünüz gibi. Evet, 3 tane ilmeğim oldu. Hemen bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 3 tane doladım milimin üstüne. Ve gene aynı yere giriş yaptım bu şekilde. Hemen önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 şeklinde çıktım. Bu şekilde toplam 4 tane ilmek oluşturdum arkadaşlar. Ve tek seferde çıktım gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu şekilde devam ettim. 5 tane zincirimi çektim. Pulumu aldım.
Ve bir tane sık iğne ile pulumu ipime sabitledim. Evet. Hemen şöyle parmağımla iki ipin arasından ittim ve bir tane zincir çektim. Gene 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde gene daha önce yaptığım gibi şöyle ben sizlere göstereyim. Milimin üstüne 3 kere dolayıp hemen 1, 2, 2 tane tığ batısını atlayıp üçüncünün içine girişimi yapacağım. 1, 2, 2 ve 2. Evet arkadaşlar, 2 2 olacak şekilde gene çıkıyorum. Arada 2 tane tığ batısını boş bırakıyorum ve modelim bu şekilde ilerliyor. Hemen şöyle ben bunu açayım ve kaldığım yerden devam edeyim arkadaşlar modelime. Şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim. Pulumu aldım. Bu pulların tersi düzü de var arkadaşlar. Zaten elinize aldığınız zaman fark ediyorsunuz. Hemen şöyle bu şekilde ipime sabitledim. Ve gene şöyle parmağımla iki ipin arasından ittim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim gördüğünüz gibi. Hemen şöyle yazmamı düzelteyim. 1, 2, 3. 3 kere doladım milimin üstüne ve yazmam siyah olduğu için fazla belli olmuyor ama 1, 2, 2 tane tığ batısını atlayıp üçüncünün içine şöyle giriş yaptım. Arada iki tane tığ batısını boş bırakıyorum yani. Şöyle önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 şeklinde çıktım. Gördüğünüz gibi iki tane ilmek kaldı milimin üstünde. Gene 1, 2, 3. 3 tane doladım milimin üstüne ve gene aynı yere şöyle girişimi yaptım. Hemen önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. Milimin üstünde 3 tane ilmek oluştu. Gene 3 kere doluyorum milimin üstüne ve aynı yere aynı şekilde bir trabzan örüyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 şeklinde devam ettim. Evet. Bu şekilde milimin üstünde 4 tane ilmeğim oldu arkadaşlar ve şöyle tek seferde milimin üstüne aldım ve çıktım. Gördüğünüz gibi. Gene 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincirimi çektim. Ve hemen bir tane pulumu aldım.
Şu şekilde tek seferde pulumu ipime sabitleyeceğim sık iğne ile. Evet, bu şekilde sabitledim. Ve şöyle pulumu iki ipin arasından parmağımla ittim. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincirimi çektim. Önceden yaptığım gibi milimin üstüne 3 kere doladım. Ve hemen şöyle daha önce yapmış olduğum gibi iki tane tığ batısını atlayıp şöyle 1, 2, 3.'ünün içine girişimi yaptım. Hemen 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Milimin üstünde iki tane ilmeğim kaldı. Gene 1, 2, 3. 3 tane doladım ve gene aynı yere şöyle girişimi yaptım. Gene 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. İlmeğimin üstünde 3 tane, pardon, milimin üstünde 3 tane ilmek oldu. Hemen gene 1, 2 ve 3. 3 tane doladım ve gene aynı yere şöyle girişimi yaptım. Gene 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Evet, gördüğünüz gibi milimin üstünde 4 tane ilmeğim oluştu ve hemen gene şöyle milimin üstüne bir kere doladım ve tek seferde şöyle çıktım. Evet, gördüğünüz gibi tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim, pulumu aldım. Şöyle düz tarafını çevirip milimin üstüne pulumu alacağım. Bu şekilde sık iğne ile pulumu ipime sabitledim. İplerim siyah olduğu için biraz zorluk çıkartıyor tabi. Şöyle parmağımla iki ipin arasından pulumu ittim ve 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şöyle tekrar milimin üstüne 3 kere doladım. Sonra bir tane yapıp modelimi bitireyim. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bir şuradakinden 1 ve 2 tane atlayıp üçüncünün içine girişimi yaptım. Gene daha önce yaptığım gibi şöyle önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. 2 tane ilmek kaldı milimin üstünde. Gene 3 tane doladım ve gene aynı yere şu şekilde girişimi yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 şeklinde çıktım.
Gene 1, 2, 3. Bu şekilde önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım arkadaşlar ve toplamda milimin üstünde 4 tane ilmek oluştu. Şöyle milimin üstüne bir kere aldım ve tek seferde çıktım gördüğünüz gibi. Gene 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincirimi çektim. Son bir tane pulumu alıp bitireyim. Düz tarafına çevirdim pulumu ve şöyle tek seferde ipime sabitledim pulumu gördüğünüz gibi. Hemen şöyle iki ipin arasından ittim ve gördüğünüz gibi 2, 3, 4, 5, evet 5 tane zincir çektim ve burayı tamamladım. Modelim bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde ilerliyor. Ben sizlere şöyle göstereyim. Hemen öbür tarafını ütülü halinde gösterip videomu kapatayım. Evet, şöyle tekrardan yakın çekimini gösterip gördüğünüz gibi çok şık ve zarif bir model. Tek sırada bitiyor. Pullarımı da göstereyim tekrardan sizlere. Gold pul, yıldızlı. Bunların her çeşidi bulunuyor arkadaşlar. Yani kalplisi var, düzü var, işte yıldızı var. Yani kafanıza göre istediğinizi alabilirsiniz. Ayrıca renkleri de mevcut. Ben genelde sarı kullanıyorum. Siz tabii renkli pullar da alabilirsiniz. Modelim bu şekilde. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.